Ee, izleyici sorularımız var. Aslında teşekkürler var, öyle söyleyeyim. Hemen sizinle okuyarak e, onları başlamak istiyorum. Konya'mızın ve Türkiye'nin ender yetiştirdiği spor hekimlerimizden birisi olan Bilen hocamıza sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz demiş bir izleyicimiz. Engin bilgilerini bizimle paylaştığı için teşekkür ediyoruz demiş.
Size teşekkür ederiz.
Ee, <laughs> Bir de diğeri de e, Bilen hocamızı çok seviyoruz. Konya sporumuzun böyle bir değere sahip olduğu için çok şanslı olduğunu diliyoruz ve sakatlıksız bir sezon diliyoruz demiş. Biz de tabii ki e, bu mesajı paylaşıyoruz.
Evet.
Hocam, Konyaspor'la ilginiz nedir?
Ee, Konyaspor'da bir görevlendirmem var. Ee, onların takım doktorluğunu yapıyorum.
Hı hı.
Ee, yaklaşık iki buçuk sezon oldu. Beraberiz. Güzel bir ekip var.
Evet.
Ee, tabii biz de sakatlıksız bir sezon diliyoruz ama bu tabii imkansız. Ee, bu maç yoğunluğunda, e, bu tempo ile e, zaten biz de o yüzden varız. Ee, önemli olan bunların sayısını azaltmak. Zaten Konyaspor o noktada da e, çok iyiye gidiyor. Ee, diğer büyük kulüplere nazaran da gayet iyi. Bunu da daha çok antrenörler sağlıyor. Onu da söylemem lazım. Ee, o yüzden biraz yaralanma, yüklenme ilişkisini e, iyi oturtmak lazım antrenör açısından söylüyorum. O yüzden bizle aynı dili konuşabilen antrenörler var. Ee, umarım iyi olur her şey. <laughs> Bu arada biz de e, kendi fakültemizde sezon başı bazı ölçümlerini e, yaptık Konyaspor'un.
İnşallah biz de öyle umuyoruz tabii.
E, çeşitli kas gruplarının e, kuvvetine baktık. E, bunlarda eksik olanları veya e, her iki ekstremitede yani sağlı sollu fark var mı onlara baktık. E, daha çok azaltmaya yönelik şeyler yapıyoruz ama tabii çok ciddi bir e, yüklenme oluyor profesyonel ve yarışmalı sporlarda. O yüzden illa bunlar olacak. E, maç sayımız da çok arttı.
Çok büyük bir sakatlık olmasın diye dileyelim o zaman hocam.
Evet tabii tabii. Evet. Onur Hocam'la Mustafa Hocam'a iş düşmesin.
<laughs> Evet, öyle söyleyelim.
<laughs> Aynen.
Bir başka izleyici sorumuz da Mustafa Hocam size. Vücut geliştirmeyle ilgilenen bir izleyicimiz omuz yaralanmalarından korunmak için ne yapmalıyım demiş.
Yani şimdi vücut geliştirmede temel olarak bir e, kasları hipertrofi etmek, büyütmek hedefleniyor. Yani lokal, bölgesel çalışılıyor. Mesela deltoid kası dışarıdan çok güzel gözüktüğü için onu şişirmeye çalışıyor e, sporcu arkadaşlar. Hani bunu yaparken içerideki esas işi yapan, tabii temel motor kas deltoid ama içeride dengeli, o kasın dengeli çalışması sağlayan diğer kaslar ihmal edilebiliyor. Yani bir komple çalışmak lazım. Tek bölgeyi güçlendirmek yerine tamamını çalışmak lazım. Ee, onları yaparak sakatlıktan kurtulabilir veya sakatlanma riski azaltılabilir.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, Siz Bilen Hocam aslında programın başlarında demiştiniz ki ani ölümlerle de karşılaşılabiliyor.
Evet.
Gerçekten hiç istenmedik ve üzücü bir durum ama basında biz de görüyoruz değil mi?
Evet hocam.
Bu ani ölümlerin nedeni ne sporcularda?
Ee, yani gerçekten çok dramatik bir olay.
Neler olabilir? Hı hı.
Ee, Bakıyorsunuz performansı çok iyi bir sporcu, profesyonel olarak o işi yapıyor, atletik, bir anda e, yere yığılıyor. E, çok kötü bir görüntü ve maalesef büyük olasılıkla kaybediliyor. E, tabii burada e, profesyonel sporcularla yapılmış çalışmalar var. E, en geçerli çalışmalar e, İtalya'da ve Amerika'da yapılmış. E, önemli olan e, nokta otuz beş yaşın altındaki nedenler farklı, otuz beş yaşın üstündeki nedenler farklı. E, otuz beş yaş üstü daha çok koroner arter hastalığı, e, yani e, halk arasındaki tabirle damar tıkanıkları e, ve buna bağlı rahatsızlıklar. Ama otuz beş yaşın altında e, ki en büyük korkumuz e, otozomal dominant geçişli, yani genetik geçişli bir hastalık var, hipertrofik kardiyomiyopati diye. E, bununla sporcu kalbinin e, ayırt edilmesi lazım. Sporcu kalbi çünkü fizyolojik bir olay. E, organizmanın normal işleyişi içerisinde gördüğümüz bir olay. Yani e, çalışan kas güçlenir mantığıyla hipertrofiye uğruyor fakat e, kaba tabirle kalbin boşlukları e, azalmadan, hacmi azalmadan boşluk hacmi e, kalp de büyüyor. Ama hipertrofik kardiyomiyopatide maalesef e, genetik bir hastalık. Kalp büyüyor ve e, içine giren kan miktarı azalıyor. E, her yöne büyüyor ve elastikiyeti azalıyor. E, genetik bir hastalık e, fakat genetik tahlili yok. Daha çok eko ile görülüyor. Ama burada e, çok önemli bir şey aile öyküsü. elli yaşın altında birinci derece yakınlarında herhangi bir kalp rahatsızlığı var mı sorusuna doğru cevap vermek çok önemli. E, ve genelde de oluyor. yüzde doksan doksan beş spor yapmasa bile bu insanların ailesinde birinci derece yakınlarında bir e, kalp öyküsü oluyor. Buna dikkat etmek gerekiyor ve profesyonel sporculara e, biz işte Konyaspor'da da yapıyoruz. E, eko öneriyoruz. E, kardiyologlar da öneriyor. Mutlaka bir kardiyolog kontrolünde ama bu herkese yapılacak diye bir şey yok. E, otuz beş yaş altı rekreasyonel, yani boş zaman aktivitesi olarak yapan sporcularda e, aile öyküsüne dikkat etmek, zaten çok fazla yüklenme olmuyor.
Eğlence.
E, daha önemli. E, gözlemler önemli. Çömelip kalktığında e, bir morarma oluyor mu? E, annesinin gözlemi mesela çocuk yaşta başladığı zaman e, çarpıntı oluyor mu? Bu sorulara doğru cevap vermek. Göğüs ağrısı oluyor mu? E, genelde bunlarla yakalanabiliyor bu hastalık. E, o yüzden bu ayrımı yapmak gerekiyor. E, bir de tabii dopinge dikkat etmek gerekiyor.
Şüphelendiği her durumda.
Ondan uzak durmak gerekiyor.
Evet, dopingi hemen dopingi hemen soracağım ama hocam az önceki şikayetlerle hemen diyorsunuz bir spor yapan çocuğun annesi şüphelendiğinde hemen bir hekime başvurmalı dediniz değil mi?
Evet hocam. Tabii tabii. Tabii tabii kesinlikle.
Onu tekrar söyleyelim.
Tabii. Kesinlikle.
Doping dediniz. Evet, nedir doping hocam?
Evet. <laughs> Doping e, tabii tarihi de çok önceye dayanıyor. Ona sonra değineyim. Sportif performansı arttırmak amacıyla E, fizyolojik olmayan e, yollarla e, hem e, etik dışı yollar ve yasal olmayan yollarla e, vücuda e, burası önemli, çok anormal e, dozlarda alınan maddeler veya e, bu şekilde yapılan yöntemler. Bunlar e, dediğim gibi milattan önce üç yüzüncü yılda bile e, emareleri var. E, bakılmış ilk olimpiyatlarda koşucuların mantar içtiği e, uyaran olarak e, mantar yedikleri e, görülmüş. E, doping, e, geçen gün öğrencilerden biri bana sormuştu. Bırakın yapsın hocam, diğeri yapmıyor, e, onu ne ilgilendirir gibi. Yani kimse hayatını riske atmak zorunda değil. Anormal dozlarla tedavi amacı dışında e, işte bir takım steroidler, uyaranlar, işte gen dopingleri var bu ara. E, onlar kan hacmini arttıracak e, E P O gibi maddeler. Çok kolay bunlara eczaneden ulaşabiliyor. O kısmı da dikkat etmek gerekiyor. Yani kimse hayatını tehlikeye atmak zorunda değil veya kalıcı hasar bırakmak durumunda zorunda değil. Tabii çok yüksek ödüller oluyor dünyada artık e, sporlarda. E, kendi yaşamlarını riske atıyorlar ama hiçbir şey buna değmez, sağlıktan daha önemli değil.
Peki nasıl uzak uzak durulmalı?
E, yani bir defa bir ilaç alırken mutlaka bir hekime danışılmalı veya bir eczacıya danışılmalı. E, genelde aslında doping yapanlar doping e, yaptığını bilerek yaparlar. Ama gerçekten e, bu ilaç doping içeriyor mu diye bakan sporcular oluyor. Onlar için WADA'nın listesini e, tavsiye edebiliriz. E, veya Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'nde ben de hala orada e, doping e, kontrol üyesiyim.
Hı hı.
E, orada da bir liste var, Türkçeleştirilmiş. E, etken maddeyi oraya girip bulabilirler, oradan bakabilirler. Yani böyle önümüze gelen her ilaçta doping diye bir şey yok. Genelde öyle bir hava yansıtılıyor. E, öyle bir şey yok.
Yok diyorsunuz, evet.
Evet.
E, bu konuda basında çok fazla çünkü ortaya çıkıyor.
Evet.
Spor denilince hemen akla doping de geliyor. O nedenle sorduk.
Tabii, evet.
E, bir de küçük bir çocuğu spora yönlendirirken hani annelerin dikkat etmesi gereken e, neler olabilir?
Hı hı. Ee, bir defa tabii o kardiyak açıdan annelere çok görev düşüyor.
Hı hı.
Ee, çocuğun nefes nefese kaldığını falan görür anneler. Veya e, çocuk ani bir efor sarf ettiğinde çömelme ihtiyacı du- duyar. Bunlar işte kalpte genelde bir üfürümle, kalpte delikle ilgili olabilir. Bunları iyi gözlemlemek lazım. Daha sonrası tabii e, hangi spora yönlendirilebileceği ile ilgili e, elastikiyeti yüksekse e, jimnastik e, tarzı sporlara, özellikle kız çocukları için onlar daha başarılı o sporlarda. E, yani daha çok ilgisine yönelik e, yönlendirilebilir.
Hı hı. Ee, bir de spor yaralanmalarından sonra birçok tedaviden, hem medikal tedavilerden hem cerrahi tedavilerden bahsettiniz. Spora dönüş aşamasında neler öneriyorsunuz? Hem spor hekimliği olarak hem ortopedi olarak neler öneriyorsunuz?
Yani biz ortopedistler olarak öncelikle rehabilitasyona tam uyumu öneriyoruz. Hani ameliyatı yaptık, her şey bitti demek değil. Hatta ameliyat bunun belki küçük bir kısmını oluşturuyor spora dönüş açısından. Yani rehabilitasyona tam uyum gerekiyor. Hastalarımızla, sporcularla daha öncesinde konuşuyoruz. Yani bu uyumu arttırmak için bu konuyla ilgili bilinçlendiriyoruz. Mesela bir sporcu omuz çıkığıyla geliyor. Ameliyattan sonra kolunu hiç kaldıramıyor. Yani bunun geçeceğini, iyileşeceğini, e, zamanla ağrısını geçip hareketin açılacağını bilmesi lazım ki kendini mental olarak bunu ayarlaması, hazırlaması gerekiyor. E, bizim genelde önerdiğim şey rehabilitasyona ciddi bir uyum gerekiyor. Eğer uymazsa hani e, normal hayatına, normal performansına dönmesiyle ilgili ciddi problemler yaşıyoruz. Ne kadar iyi ameliyat uygulasak da e, bu etkili oluyor.
Etkili oluyor. Spor hekimliği açısından var mı öneriniz?
Ee, yani yine spora özgü testler var. Yani bu testleri yapmadan, biraz önce Onur Hocam bahsetti o ışık teorisinden. Ee, bu aşamaları geçmeden spora dönmek bu yaralanmanın e, tekrar edeceği anlamına gelir. O yüzden e, kuvvet, propriosepsiyon yani denge e, onlar e, sağlanmadan, performans artışı olmadan spora dönmek e, tekrar yaralanmaya sebep olacaktır. Çeşitli testler var spora özgü ama bir de e, belli iyileşme süreleri var. En az olan bir süreler var. Mesela ön çapraz bağda altı aydan önce kesinlikle döndürmüyoruz. Bu genelde nüksediyor ama bu illa altı ayda dönecek diye de o, e, bir şey yok. İşte Onur Hocam da yaptığı ameliyat tekniğine göre değişiyor.
Hı hı.
Onlara danışıyoruz. Oyuncunun durumuna bakıyoruz. Kuvvetine bakıyoruz. E, bir sürü test yapıyoruz. Veya spora özgü hareketleri yapabiliyor mu ona bakıyoruz. E, yani önemli olan tekrar e, o yaralanmayı yaşatmamak e, ve e, eskisinden daha sağlam bir şekilde döndürmek. O yüzden bazı konularda çok aceleci olunabiliyor, olmamak gerekiyor.
Evet. Buyurun hocam, Onur hocam.
Evet aslında evet aslında bu bir ilk konuşmamda bahsettiğim gibi multidisipliner bir yaklaşım. Gerçekten hani tek başına ne ortopedist, ne spor hekimi, ne fizyoterapist, ne fizik tedavi uzmanı, ne diyetisyen tek başına bir sporcunun başarısında rol oynayamaz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bir sinerji işi.
Evet.
Gerçekten önemli.
Ee, sorularımıza cevaplarımızı aldık. Teşekkür ediyoruz. Ee, bugün Yardımcı Doçent Doktor Mustafa Özer, Yardımcı Doçent Doktor Onur Bilge, Yardımcı Doçent Doktor e, Bilen Kürklü. Hepinize programımıza katıldığınız ve geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Son bir cümleniz varsa alayım, yoksa programı kapatıyorum. Oldu. Tekrar teşekkür ediyoruz. Ve görüşmek üzere. Sağlığını sevenlerle her cuma on yedi onda diyoruz. Sağlıkla kalın efendim.